Başlanır işte. Edit gördüm, bayağı büyük diss atılmış, tamam mı? Ben de dedim ki neden bu projeyi linçliyorsunuz? Ne biliyorsunuz onun da olmadığını? Diyorlar ki hani o olsa daha iyi olur. Belki olacak dedim. Niye şu anda siz bunu yaparak dedim ekmeğine taş koyuyorsunuz insanların dedim.
E, olacaktı zaten.
Yoruma buna benzer bir şey yazdım. Ol değil mi?
Evet.
Çünkü biz hepimiz bu ekibin, yani bu projede biz olduğumuz için arkadaşlar kimlerle toplantı yapıldığını, kimlerle konuşulduğunu bizler biliyorduk. Ve ben o yorumu bu yüzden buna güvenerek, buna bildiğime emin olarak yaptım. Çünkü marka bize gelip dedi ki şu anda bununla da görüşüyoruz. Haberiniz olsun dedi. Ve ben bunu bilerek ve bu yüzden içim çok rahatça bir şekilde geçip o yorumu yaptım. Sonra yayında dönüp deniliyor ki bunun hakkında beni projede varmış gibi gösteriyorlar. Bunun da aklı, akıl alarak beni böyle gösteriyorlar. Ben kimseden akıl almadım. Bugünüme kadar da bir kişiden akıl aldım. Ona da çok pişman oldum zaten. Gerekirse o da açıklanır yani. Hiç, hiç problem yok. Hayır yani çünkü görüştüğünü proje için markayla görüştüğünü ben de biliyorum. Ekip arkadaşlarım da biliyor. Ben de biliyorum, ekip arkadaşlarım da biliyor.
Baran.
Bu kadar zor olmamalıydı, anladınız mı? Bütçede anlaşamadık demek. Bu kadar asla zor olmamalı bütçede anlaşamadık demek. Neden linç biz yiyoruz?
Vallahi.
Bütçede anlaşamadım de geç yani. Niye bizi linçletmek istiyorsun? İnsanlar insanlardan ne istiyor? Ağzımızın tadı kaçtı. Tadımız tuzumuz kaçtı. Ama çok eğleniyoruz, haberiniz olsun. Dans provalarında hepimiz çok enerjiyiz. Çok güzel olacak. Bugün bir toplantı daha yapıldı. Klibi gördük.
Benim çünkü onlarla hiçbir alakam yok. Dur bekle. Buse.
Efendim. Ver bana konuşayım.
Hı.
Efendim. Bir dakika bekle. Bir ses versene, sesini ona göre kısacağım. Oğlum. Alo. Ha, şu an sesin çok az gelmiyor. Evet. Şey, konulardan bahsetmek değil de zaten izliyorsun yayını, bir de tweet atmışsın. Güzel algı kanka. Şovun bittiyse yüzüne tükürelim diye. Bana mı bu?
Yok, hoparlör almayacağım. Şu an ben senin için yayını kapatabilirim istersen. Hiç problem değil. Çünkü benim işim prim değil. Kapatıyorum hatta ben şu an. Çünkü sonra laf yapacaksın, biliyorum ben seni. Söz veriyor musun laf yapmayacağını? Ona göre yayın açık kalsın. Tamam, benim yayınımla ilgili bir şey yapmayacaksın. Bunun sözünü aldım. Şimdi dinliyorum. Hı. Evet. Evet. Ya bırak artık. Evet, bir tane bok yedim de evet onu yaptım. Elini titrettim. Tamam. Bunun için çok özür diliyorum. Sen neler yaptın? Biraz bunlardan da konuşalım o zaman. Ne anlatıyorsun sen şu an? Konu bu mu? Niye iki ay önceki olayı ortaya atıyorsun yine, aylar geçti, iki ay da değil. Şu an konumuz elini titretmem değil. Evet, ben kötü bir insanım. Özür diliyorum elinin titretmesine dalga geçtiğim için. Tamam mı? Çok özür diliyorum. Ama sen neden linçletiyorsun bizi? Neden demiyorsun ki evet ben de görüştüm ama parada anlaşamadığımız için iptal ettim? Niye demiyorsun? Gözümün önünde konuşmadın mı sen? Toplantı yapmadın mı? Ben üst katında oturuyordum. Gülme, beni tahrik etmeyece- edemeyeceksin. Ben sinirlenmeyeceğim. Yayını kapatıyorum. Güzelce konuşacağız, tamam mı? Söz ver. Arkadaşlar ben yayını kapatıyorum. Bir konuşacağız. Ben sonra tekrar yayın açıp size çok güzel açıklayacağım. Yanlış anlayıp chat'i kudurtmayın. Kötü bir şey yok.